Artık karımsın Fatma. Nesin öldükten sonra da resmî nikahlı karım olacaksın. ha unutmadan Bu ne? Nikah ediyor. İstemem. Bundan sonra. ...işi isteyip istemediğine ben karar vereceğim. Hem ben... ...karımın boynuna bir kolye takamayacaksam, kocalığım ne işe yarar? Ben yine de... ...kolyeyi sevgili karımın güzel boynuna kendi ellerimle takmak isterim. güzelsin ki. Onlar nerede? Dedim ya Elif Hanım, yorgunluktan öyle gelmiştir sesim. İyiyim ben. Hikmet Hanım'a da çok selamlar, ellerinden öperim. Sağ olun Elif Hanım. Ne oldu kocandan rahatsız mı diyorsun yoksa? Bak Fatma. Şimdi ben anlaşma şartlarını birer birer yerine getirdim. Bak Ömer de oldu. Artık diyorum senin de şu verdiğin sözleri yavaş yavaş tutmanın zamanı geldi. O nedenle bu gece Ankara'nın en güzel otelinde ikimiz için Güzel bir oda ayarladım. Oda mı? Ne odası? Seninle baş başa keyifli vakit geçireceğimiz bir oda. Neler diyorsun sen?